Hoş geldin aslanım. Sizin geleceğinizi hiç düşünmemiştim.
İlyas o kafirlerin elindeyken durabilir miydik ağam? Anca beraber kanca beraber halletmek lazım bu işi. Piri Reis. O da bizimle omuz omuz olacak.
Eyvallah. Evvelce ağama yardım ettin. Şimdi de bize omuz verirsin. Var olasın Piri Reis.
Hepimiz bir baş, bir yürek, bir omuzuz Oruç Reis. Sen de var olasın.
Eyvallah.
Kalimnos'a casuslarla haber uçurmuştum. Gelmedi mi bir malumat?
Henüz bir haber gelmedi. Ben de bir oyun ederler diye şüphe ederim.
Kalimnos'taki Osmanlı casuslarından haber var Oruç Reis.
Eyvallah. İlyas'ın nerede olduğunu kimse bilmezmiş. Kalimnos'ta değilmiş. Bilirdim bir oyun edeceklerini.
İlyas'ın nerede olduğunu öğrenmeden elimiz kolumuz bağlıdır ağam. Bir şey yapmak gerek.
İyi akşamlar Oruç Reis.
Hayırlı akşamlar.
Komutan Pietro beni elçi olarak gönderdi.
O aşağılık Pietro utanmadan bir de elçi mi gönderir bize? Nerede kardeşim? İlyas nerede?
Dur hele Hızır. Hepimiz sinirliyiz ama belli ki bizden bir şeyler isterler. Dinleyelim bakalım ne istermiş. De hele ne der Pietro?
İlyas asla bilemeyeceğiniz ve bulamayacağınız bir yerde. Onu aramakla boşuna uğraşmayın. İlyas'ı geri istiyorsanız Meryem'i teslim edin. Ve Midilli'deki savaş hazırlıklarını derhal durdurun. Yoksa İlyas ölür.
Biz ne Meryem'i teslim ederiz ne de fetih hazırlıklarını durdururuz. Pietro bunu bilmez mi de böyle isteklerle gelir bize?
Siz bilirsiniz Oruç Reis. O halde İlyas ölür.
Kahpeler. İlyas'ımızı sizin elinize bırakır mıyız? Ha? Söyle. Kardeşim nerede? İlyas nerede?
Sakin ol Hızır. Eğer elçiye bir fenalık yaparsan zararı İlyas'a dokunur. Sakin ol.
Piri Reis doğru der Hızır. İlyas için sabretmek gerek. Elçiye zeval olmaz. Ona zarar vermek de bize yaraşmaz.
İki gün mühletiniz var Oruç Reis. Meryem'i teslim edip savaş hazırlıklarını durdurmazsanız İlyas ölecek.